Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar, bugünkü açılımımız çok kısa ve öz olacak. Niye? <laughs> Farklı bir açılım yapacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar burada şuna bakmak istiyorum. Kişinin, yani siz ve karşınızdaki kişi, yani siz ve o, birbirinize yansıttığınız enerjiler ve şöyle diyeyim, ortak enerjileriniz ve bununla birlikte gelecek enerjileriniz. Bu. Şimdi bakmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl bakacağım ama? En başta onları seçelim değil mi? Evet. Evet. Şimdi bunlar ne? Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyordum. Şimdi mavi objemizle sarı objemizden bir tanesini böyle enerjinizi çekeni seçmek zorundasınız. Niye? Çünkü benim şundan iki tane destem olmadığı için bunu yapmak zorundayız. Şimdi şöyle yapalım. Seçemeyenler için ikisini de dinleyip kendine daha yakın olanı kabullenebilirler. Çünkü burada sizin enerjinize de bakacağız. Aa, bu enerji bana ait değil diyebilirsiniz. Hani burada bir problem yok. O zaman anlayabilirsiniz durumu. Çünkü karşılıklı bir enerji okuması yapacağım. Şimdi burada o ve siz durumu var ve buradan bir tanesini seçelim, seçin. İsterseniz seçmeyin. Hepsini dinleyin. Siz size yakın olan kısmını üzerinize alırsınız. O desteği alırsınız. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yani seçme zorunluluğunuz bile yok. Hepsini dinleyip size uygun olanı alabilirsiniz. Şimdi buradan 1 ve 2. İkinci taşımızı buraya alıyoruz ve birinci taşımızdan başlıyoruz. Benden özel danışmanlık almak isteyenler arkadaşlar altta mail veya Instagram hesaplarımdan asistanım Sema ile görüşüp benden randevu alabilirler arkadaşlar. Artık kendim ilgilenmiyorum çünkü işlerim yoğunluğu nedeniyle asistanım ilgileniyor artık. Şimdi bakalım siz ve o, yani birbirinize yansıttığınız enerjiler ne durumda? Evet, aklınızdaki kişinin enerjisine bakalım. Şimdi bu büyük bir açılım olacak. Ama çok uzun olmayacak, onu diyeyim. Evet, sizin enerjinize bakalım.
Yani birbirinize yansıttığınız enerji ne durumda? Yani bu zihin. Bir dakika açıklayacağım size bunu. Şimdi şöyle, biz dünyayız. Usta, cesaret, <laughs> çok güzel, yük. Arkadaşlar kaynak, yaratıcı çok güzel, anlayış ve şakacılık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Çok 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 harika diyebilirim. Umarım da böyle olur diyelim. Geçelim. Şimdi şurası aklınızdaki kişinin size karşı yansıttığı enerji. Yani bu size yansıttığı davranış değil. İçsel enerji. Sizin de o kişiye karşı yansıttığınız içsel enerji diyebilirim. Yani kalbinizden veya gönlünüzden, zihninizden geçenler. Şimdi şöyle bir durum var. En başta biz dünyayız ve karşısına kaynak. Arkadaşlar burada aslında bu kişiyle iki tarafta, yani bu kişi sizinle ilgili bir bütün olmanın hayali içerisinde veyahut da bir bütün olmanın derdinde diyebilirim. Bu arada bir de şöyle bir durum var. Şunu da söyleyeyim. Eğer bir ayrılık yaşandıysa buradaki dünya kartı, yani biz dünyayız, bir bütünleşme enerjisi taşır. Lakin bir de uzaklık enerjisi taşır. Aranızda gene uzak mesafe olabilir. Şimdi bu kişi sizinle ilgili hani böyle biz, evet biz bir bütünüz, biz yin yang, yani biz bir bütünüz, bir araya gelmeliyiz veya biz bir arada olmalıyız enerjisinde ve şöyle bir durum var. Kişi ustalaşma enerjisinde. Yani burada ne? Artık bir şeyler dank etmek deriz ya, aklı başına gelmek, olgunlaşmak, ne istediğini bilmek, ne yapması gerektiğini bilmek gibi bir enerji içerisinde. Artık biraz nasıl desem, aksakallı dede. Düşünerek olgunlaşmış. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar burada. Ben tamamım. Ne istediğimi biliyorum. Ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Bunu da yapacağım. Çünkü benim aklım başıma geldi. Artık hani bazen kelimeler bu tür durumlarda kifayetsiz kalabiliyor. Benim aklım başıma geldi. Ben hata yaptıysa nerede nasıl bir hata yaptığımın farkındayım. Ne istediğimi biliyorum. Kararımı verdim. Ben artık düşünürken ve kendimle baş başa kaldığımda benim hayatımda neyin eksik olduğunu buldum.
Ben tamam değilim, yarımım diyor arkadaşlar. Yani burada böyle bir enerji var. Şimdi bu enerjilere karşılık sizde kaynak enerjisi. Biz dünyayız kaynak. Şimdi aslında siz ışık saçan, siz isteyen, siz arzulayan, siz yaratan tarafmışsınız aslında. Bakın burada da yaratıcı kartı, baksanıza ikisinde de aynı ışık. Yani siz tutku dolu olan taraf, gerçekten tutkuyla isteyen taraf. Biraz sabırsız bir enerji. Kırmızının Marsiyendir kırmızı. Yani aceleci, tutku dolu, hemen olmasını isteyen, yapmak isteyen, başarmak isteyen, ışık yakan, uğraşan, çabalayan, didinen böyle bir enerjideymişsiniz geçtiğimiz süreçlerde. Yani bir şeylerin bitmesine veyahut da bir şeylerin çabucak olmasını istemişsiniz. Bir şeylerin hızlı akmasını istemişsiniz veya yani bu enerji üzerinizden geçmemiş de olabilir. Çünkü burada bir yaratım enerjisi var. Bu kişide de ustalaşma enerjisi var. Artık bir konuda net kararını vermiş enerjisini geçtiğimiz, yani geçmiş olan enerjiler burası. Cesaret ve anlayış. Burada arkadaşlar bir cesaretle sizin karşınıza çıkacak veya çıkmak üzere diyebilirim. Ve siz de zaten bu duruma artık onun yaptıklarına veyahut da onun size yaşattıklarına, ona karşı olan durumunuzla ilgili, aranızda geçen durumlarla ilgili bir anlayış enerjisindesiniz. Yani birbirinize karşı o cesaretken siz anlayış, yani o çıkıp geldiğinde veyahut da aranız bozuktur, çıkıp gelir. Burada okey ya ben gelsin ona anlayış göstereceğim. Onu anlamaya çalışacağım dediğiniz bir enerjidesiniz. Ve cesaret kartı burada arkadaşlar artık yeter. Hani bir hamleyle bu işi halletmeliyim dediği bir enerjide. Bu kişi karşınıza çıkmış olabilir. Bu kişi söylemek istediklerini söylemiş olabilir. Siz de anlayış göstermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Veya yakın zamanda böyle bir durum söz konusu olacak olabilir. Bakın bu enerjiler genelde şuradaki enerji şu anın enerjisidir ve çok yakın bir zamanda çıkar arkadaşlar. Bir cesaretle karşısına çıkmış ve bazı şeyleri bir şekilde söylemiş olabilir. Çünkü bu kişide bir ustalaşma var. Bir şeylerin farkındalığı var. Şimdi burada yük kartı arkadaşlar ve şakacılık kartı. Bu kişide yük. Arkadaşlar bu kişinin bazı sorunları var. Bazı sıkıntıları, bazı problemleri var. Ve bu ilişkide sizin istediğiniz yönde ilerlemekte zorlanıyor olabilir arkadaşlar.
Veya size gelmekte zorlanıyor olabilir. Bazı engeller olduğunu düşünüyor olabilir. Lakin siz şakacılık enerji, yani aheste bir enerjiyle onu karşılamaya hazırsınız diyebilirim. Yani burada bir bütünleşme aşkı var diyebilirim. Bu kişide de var aynı, sizde de var. Lakin burada nedense bir engel var. Bu kişinin zihninden gitmiyor. Tabii sorumluluklar yüzünden bir şeyleri cesaret etmişken devamını getirememek bile olabilir arkadaşlar. Böyle bir sürecin içerisindesiniz ve aslında süreç çok güzel. Süreç kötü değil ama bu süreç biraz sizi sıkabilir. Şuradaki hani onun sorumlulukları, onun planları, onun sıkıntıları sizi yorabilir arkadaşlar. Hani o çok zaten yorulmuş ama siz burada ne yapıyorsunuz? Onun hayatına renk katmayı düşünüyorsunuz. Cıvıl cıvılsınız diyebilirim. Ve burada birçok kişinin ex partner olarak dinliyorsanız siz ve o cesaretle geri dönmesi durumu söz konusu. Lakin burada bir geri dönüş bile olmazsa önündeki yüklerden kaynaklı, lakin gene cesaret enerjisi var arkadaşlar. Burada her ne olursa olsun bir anda böyle tak diye karşınızda bulabilirsiniz. Zaten çünkü siz de anlayış enerjisine girmişsiniz. Bakın enerjiler ne kadar birbiriyle bütün. Görüyor musunuz? Burada bütün değil. Bakın burada sıkıntı var. Çünkü bu kişi yük enerjisindeyken siz şakacılık enerjisindesiniz. Yani o kişi sorumluluklarla ilgilenirken siz lay lay lom tarzında <laughs> takılabilirsiniz veyahut da ne bileyim hani lay lay lom demeyelim de orada kendinizi düşünüyor gibi olabilirsiniz veya eğlenceye o ne kadar mutluyum, rahatım ama o kişi o kadar rahat değil. Bununla çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu rahatlık enerji bozukluğuna sebep olabilir. Yani ayrılığa veya da gerginliklere sebep olabilir. Peki ortak enerjileriniz ne diyor bize bu konuda? İlişkinizin ortak enerjisi attı. Masumiyet, başarı, geçmişte yaşamak, ödün, yıldırım. İnanamıyorum. Şimdi arkadaşlar neler yaşadığınızı bilmiyorum ama ciddi anlamda bir şok yaşamak üzeresiniz ve yaşayacaksınız. Şimdi ortak enerjide şu var. Karşı taraf bu ilişkiyi bitirebilir arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir durum. Şimdi diyeceksiniz ki ya Sade Hanım, hani az önce cesaret edip geliyordu, şimdi niye gelmiyor? Hani ne oldu?
Dedim ya orada yük, dikkat edin, bu enerji hani enerji uymazlığı bir hani yıkıma sebep olabilir ki ortak enerjide bir yıkım söz konusu diyebilirim. Şimdi sesim böyle biraz içeri gitti ama yani üzüldüm. Çünkü burada bir yıkım var. Şimdi şöyle baştan alalım. Başarı. Zaten kişi de ilk enerjilerinize baktığımızda, o hani ortak enerjinize baktığımızda gayet her şey çok güzel. Her şey yolunda. Her şey hani başarıyla ilerliyor. Çok güzel bir şekilde ilerliyor. Çok harika. Ama burada artık hani iki tarafın enerjisi de geçmişte yaşamak. Hani burada bir burada bir flört, burada bir ayrılık gibi düşünün diyelim. Burada geçmişte yaşamak şu arkadaşlar, yani iki tarafın enerjisi, ortak enerjisi iki tarafta geçmişte yaşamış. Yani iki taraf birbirini unutamamış. İki tarafta birbiriyle bağlantıdaymış. Ruhsal bir, enerjisel bir bağlantısı varmış aralarında. Ve iki kişi de önünü göremediği süreçlerden geçmiş. Neyi nereye koyacağını, ne düşüneceğini, neler yapacağını bilememiş. Lakin her nedense ikisinde de bir ödün durumu var. Yani iki tarafta da bir ödün durumu var. Birinde anlayış, birinde cesaret. Yani bir şekilde karşınıza çıkma, anlayış gösterme, sizin anlayış göstermeniz, onun karşınıza çıkması falan vesaire. Böyle durumlar ve süreçlerden geçmişsiniz diyebilirim ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yaşayacağınız önünüzdeki süreçlerde büyük bir şok etkisine maruz kalabilirsiniz. Büyük bir ayrılık yaşanabilir. Çünkü bu ayrılık sizden de kaynaklı arkadaşlar. Çünkü siz gayet havai ve aheste. Yani abi burada bir şey de yapmıyorum. Yani sizin çok durumu umursamaz tavrınızı demiyorum da sanki bu kişinin sorunları ve problemleri yüzünden yıkım yaşayacaksınız. Yani bu kişi yıkabilir, ilerletemeyebilir ilişkiyi ve bir yıkıma sebep olabilirsiniz veya olabilir. Burada ilişkinin bitişi var. Ha diyeceksiniz ki bu tamamen bir bitiş mi? Bir kart daha çekelim bakalım. Ya bir şok etkisi mi? Hani böyle de olabilir, bir şok etkisi. Evet. Biraz şöyle diyeyim arkadaşlar. Bitiş. Tamamen bitiş olmasa da yani bir şoka girme durumu, aklı başına gelme durumu olacak burada. Yani siz ya çok aheste davranacaksınız ve olayı bitireceksiniz ya karşı taraf yapacak bunu. Bilmiyoruz artık. Bir taraftan bir taraf bunu yapacak. Burada gene bir şok etkisi var arkadaşlar. Ya şöyle de diyebilirim. İlişkiniz varsa bitiyor arkadaşlar. İşin kötü tarafı bu. Veya ilişkiniz bitme enerjilerini koruyor diyebilirim. Yani bitmiş bir ilişkiniz varsa, bundan bir hafta önce bitmişse diyelim.
Bitmiş enerjilerini koruyor ve sakin kalan olan ve hiçbir şekilde hareket edilmeyecek olan bir süreçte. Enerjiler bir hareketlilik vermiyor. Sadece düşünmeniz ve ilişki enerjilerinde hani oturup düşünmeniz ve en doğru kararı almanız gereken süreçtesiniz diyebilirim. Ya da olacaksınız diyebilirim. Yani burada mantıklı kararlar, bilinç, mantıklı karar, doğru karar gibi düşünün. Bu şekildeydi arkadaşlar. Hoşuma gitmedi ama yani ben ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Umarım yaşamazsınız diyorum ve geçiyorum. Mavi taşı seçenler için. Bakalım ilişki enerjileriniz birbirinize karşı ne durumda? <laughs> Evet, sizin ne durumda bakalım? <laughs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi pişmanlıklarınız var. Belki de yapmanız gereken şeyleri yaptınız. Şimdi şöyle bir durum var. Kişiyle geçmişte bir ayrılık veyahut da bir iletişimsizlik, bir iletişim kopukluğu yaşamış olabilirsiniz. Kişinin enerjisi geçmişte size karşı bekleme ve durağanlık enerjisindeymiş. Kabusları oluyor musunuz ara ara? Yani çok negatif düşündüğü, çok içine yöneldiği, çok böyle nasıl desem etrafında sürekli negatif olarak konuşulan olaylar olmuş, kişiler olmuş bu kişinin. Ve bu kişi sizinle ilgili durumlarda durdurma kararı almış. Sizinle ilgili durumları durdurma kararı ve akıllı, mantıklı bir şekilde düşünme, kendi içine yönelme ve en doğruyu bulma kararı almış. Siz ne yapmışsınız o esnada? Katılım. Bir arada olmak istiyorum demişsiniz. Yani siz o yalnızlık kararı alırken, yani kendi içine yönelme kararı alırken siz onunla birlikte olmak istemişsiniz. Israrla, hani böyle bir acelecik enerjisiyle bunu çok istemişsiniz arkadaşlar. Burada enerjiler bir bütün olmadığı için birleşme olmamış olarak görüyorum. Ayrılık olmuş olarak görüyorum. Bakın bu kişi tam tamamlanma. Yani aslında bu kişide şöyle bir durum var.
Tam tamamlanma sizi istemiş. Gerçekten sizinle olmak istemiş. Bakın burada katılım enerjisiyle tamamlanma enerjisi bir bütündür ama ilginç bir şekilde aynı esnada gelmediler. Yani eğer ki şu şekilde gelseydi burada bir birleşme olabilirdi. Çünkü iki taraf da aynı şeyi istiyor. İki tarafın enerjisi de aynı. Ama böyle olmadığı için burada gene enerji bozukluğu diyelim var. Tamamlanma enerjisinde miş kişi. Yani diyormuş hani şöyle bir enerji yaymış etrafa. Ben onunla bir bütünüm. O benim eksik olan yanım. Bir de şöyle bir durum var. Artık net karar alma durumu, mantık tam oturuyor. Yani ne istediğimi biliyorum diyor. Burada ne var arkadaşlar? Ne istediğimi biliyorum. Ben kararımı verdim aslında. Ben onunla bir bütünüm. O benim yapboz parçasındaki eksik parçam dediği bir durum. Hayatımdaki eksik parçam demiş arkadaşlar. Böyle bir düşünme, böyle bir enerji içerisinde olmuş. Lakin burada suçluluk duygusu sizde. Şimdi sizin enerjiniz, bu kişi bu tamamlanma, evet o benim eksik parçam, şöyle böyle dediğimiz enerji sizin kara bulutlar artık etrafınızı sarmış, pişmanlıklar, üzüntüler, düşünmeler, stres, ya dönmeyecek mi, saçını başını yolma durumları var ya biraz. Evet gerçekten, gerçekten öyle bir sürece girmişsiniz. Allah kahretsin, niye böyle oldu, niye geri dönmüyor, niye hani herhangi bir iletişim kuramıyoruz, neden böyle oluyor veyahut da artık istemiyorum gibi bazı duygular, burada suçluluk duygusu da dahil. Böyle bir sürecin içerisine girmişsiniz arkadaşlar. Lakin o kişi tamamlanmadayken siz böyle bir enerjide olduğunuz için bir türlü aranızda enerji akışı oturmamış diyebilirim. Koşullama ve yalnızlık. Bakın arkadaşlar, ayrılık ne kadar çok belli. Siz o kadar kendinizi yalnız hissederken ve çevrenizde bir ışık ararken çok yalnız kalmışsınız bu arada. Çok umut etmişsiniz. Hani bu ışık görebilmek için, bir şeyler yapabilmek için, bir şeyler yapılması için çok umut ederken karşıdaki kişi koşullama. O da aynı sizin enerjinizdeymiş. Yani siz ondan beklemişsiniz, o sizden bir şey beklemiş. Yani iki taraflı birbirinizden bir şey beklemişsiniz ve kişi şöyle bir durum var. Benim elimde kolumda bağlar var, ben gelemem. Çünkü geçmişe baktığımızda olay durumlarda bazı sıkıntılar var. Belki gerçekten bağları var. Belki evli, belki sorumlulukları var. Belki çok kötü bir şekilde ayrıldınız ve resti çektiniz, kişi dönemiyor. Yani burada koşullama durumu size, sana bağlı. Demiş ki burada kişi sana bağlı. Siz de burada diyorsunuz ki sana bağlı. Yani burada şöyle bir durum var. Aslında iki enerji de aynı şeyi isterken iki enerji de birbirini kesmiş durumda. O yüzden burada bir birleşme göremedim arkadaşlar. Asıl olay şurada. Salıverme ve bütünleşme. Artık bir birleşme enerjisine giriyorsunuz. İşin güzel tarafı bu. Artık kişi şu koşullama durumu var ya, ayaklardaki zincirleri, prangaları söküyor. Diyor ki ne olacaksa olsun, aksın. Ben artık kendimi bıraktım, akışa bıraktım ve artık akışta bir şeyleri yaşayacağım. Kendimi kasmayacağım, kendime gelmeyeceğim. Olması gereken neyse o olur enerjisinde. Kendimi bırakma enerjisinde. Burada ise bütünleşme aşkı var sizde arkadaşlar. Buradaki bütünleşme, şuradaki gevşeklik enerjisi gerçi hoşuma gitmese de gene de şu koşullama enerjisinden daha iyidir. Onu da söyleyeyim. Yani burada bir bütünleşmeyi, yani bir birleşmeyi verir mi bize? Verebilir arkadaşlar. Daha diğer kartlardan destek atacağım. Hani ekstra burada siz bütünleşme, yani yin yang modundasınız. Artık bir araya gelip tamamlanabiliriz. Çünkü burada ışık aramıyorsunuz. Artık bütünleşme enerjisi gönderiyorsunuz. Kendinizi oradan oraya hırpalamıyorsunuz. Bakın katılım enerjisiyle bütünleşme enerjisi başta, ikisi de aynı. Siz arada bir böyle büyük bir boşluk, büyük sıkıntılar çekmişsiniz. Lakin dediğim gibi burada enerjiniz son raddede birleşmiş aslında. Yani burada hiçbir birleşme yok. Bakın herkes farklı alemde dans ederken niye? Burada en sonunda artık istekleriniz ortaya, enerjileriniz bir araya gelmeye başlamış. Burada nasıl desem, hani şurada artı artıymışsınız. Burada eksi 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 eksi, burada artı eksi. Yani birbirini çekme enerjisindeymişsiniz arkadaşlar. Girmişsiniz diyebilirim. Şimdi siz bütünleşme, o da salıverme enerjisindeyken ortak enerjileriniz gerçekten bu ilişki için bir umut vaat ediyor mu diye bakalım. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Hani böyle kartları açtığımızda aslında diğer destelerden de alt açmam lazım ortak enerjileri ama diğer kartları hatırladığım için ortak enerji. Bakın. Biz dünyayız. <laughs> Şuraya bir kart daha açmak istiyorum. Bir araya geliş var mı? <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir durum var. Sıradanlık. İlişkinin geçmiş enerjisinde her şey çok sıradan, alelade, çok böyle nasıl desem hayattan keyif alamayacağınız bir moddaymış iki tarafta diyebilirim. İki taraf. İki taraf sıradanlık enerjisi aslında acele etmeyen, ne bileyim aktif olmayan, bir şeyler yapmak için uğraşmayan, çabasız bir enerji diyebiliriz. Zaten ilk başta başladığımızda da kişinin karşı tarafıyla sizin enerjiniz birbiriyle uyumsuzluğu gösteren bir enerji. Hayat gayet, gayet boş, sıradan dediğimiz bir süreç. Ahenk kartı sıradanlıktan sonra aslında ikinci destede burada erilin, yani karşı tarafın daha çok enerjisi baskın. Biraz burada hayal kurma sürecinden geçmişsiniz. Biraz düşünme, gözlerini kapatma, düşünme, bir şeyleri düzeltmek gibi bir süreç. Ama Nasıl desem, burada birazcık bu sıradanlığa karşın hayattan biraz zevk alma durumu. İki tarafta ayrı ayrı farklı yerlerde ya düşüncelerinde, hayallerinde böyle bir durum söz konusu olmuş. Suçluluk duygusu arkadaşlar, burada gene böyle birazcık kendinizi, yani iki tarafta birbirini toplarken ve iyi enerjiler göndermeye çalışırken burada birden enerji tekrar böyle sıkıntılı bir sürece girmiş. Ne bu arkadaşlar? İki tarafta böyle gece uyuyamamalar, birbirini düşünmeler, üzülmeler, ağlamalar, ağlama krizleri, kötü kabuslar, rüyalar vesaire. İki tarafın enerjisi birbirini böyle resmen hani baş ağrıları yapar, stres yapar, üzüntü yapar ya. Böyle bir enerjiye girmişsiniz. Lakin dediğim gibi burada biz dünyayız ve birleşme olacak mı diye ekstra bir kart da açtığımda ilişkide bir katılım, iki tarafın da istediği bir katılım, iki tarafın istediği bir bütünlük söz konusu. Burada ayrı şehirlerde olabilirsiniz. Şu an ayrı olabilirsiniz veya da ilişkiniz kötü gidiyor olabilir ama bu ilişkinin toparlanacağı anlamına geliyor ama evet, toparlanacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekildeydi. Çok güzel bir desteğiydi diyebilirim. Gerçekten bir birleşme söz konusu, onu söyleyeyim. Enerjiler en azından birbirini aynı anda istiyor. Aynı anda istemesi demek bir birleşmeyi çağrıştırıyor demektir arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan asistanım Sema ile görüşebilirsiniz. Hoşça kalın.